Ancak futbolda maalesef bu tip sonuçlar var. Lig uzun bir maraton. Avrupa Ligi de öyle. Biz her iki ligde de namağlup olarak yolumuza devam ediyoruz. Hedeflerimizde bir değişiklik yok. Biz hem ligde şampiyon olacağız, hem UEFA Avrupa Ligi'nde final oynamak istiyoruz. Bizim takımımız şu anda ligin yarısını bu oyuncularla son derece başarılı bir şekilde geçirdik. Ligde de Avrupa'da da bulunduğumuz yer itibariyle, aldığımız sonuçlar itibariyle oyuncularımızı kutlamamız gerekiyor. Futbolda bazen hayal kırıklıkları olabiliyor. Bu maçı da böyle değerlendirmek lazım. Galatasaray büyük bir takım. Kendisine lazım olan sonuçları bugüne kadar hep elde etmiş bir takım. Biz bugün burada berabere kaldık ama haftaya Amsterdam'da Ajax'ı yenerek ilk sekize kalarak yolumuza devam edeceğiz. Bu oyuncularla devam edeceğiz. Bu oyuncuların hepsine saygı duyuyoruz. Buraya onlar getirdi. Bundan sonrasında birlikte götüreceğiz ve biz Galatasaray olarak birlikte olduğumuz sürece, kenetlendiğimiz sürece taraftarımız, oyuncumuz, camiamız bu işi sonuna kadar götürüp mutlu sona ulaşacağımıza yürekten inanıyoruz.
Mustafa Bey.
Sayın Başkan, e, geçmiş olsun. Transfer dönemi açıldı. Birçok oyuncunun ismi Galatasaray'la anılıyor. E, dün Ahmet Kutucu haberleri, Eyüpspor tarafından da bir açıklama yapıldı. Ahmet Kutucu transferi ne durumda ve savunmaya bir takviye yapıldı?
Şimdi ben burada transferle ilgili açıklama yapmak istemiyorum ama şunun altını çizmek istiyorum. Galatasaray ihtiyacı olan transferleri bu dönem yerine getirecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. İyi bir takımımız var. Daha iyi bir noktaya getirmek için takviyeleri yapacağız. Biz bu yolda çalışıyoruz. Çalışmalarımız da olumlu gidiyor. Şu anda isim vererek bir takım yönlendirmeler yapmak istemiyorum. Bugün konuşmamız gereken transfer değil, hedeflerimize doğru ilerlemek ve Galatasaray formasını terleten oyuncularımıza sahip çıkmak.
Erdem Bey.
Başkanım, maç bittikten sonra Muslera e, Okan Hoca'ya böyle bir bitti işareti yaptı. Bir de taraftar tarafından ıslıklandı. Bunu nasıl değerlendirirsiniz, neler söylersiniz?
Şimdi ben Muslera'nın nasıl önemli bir oyuncu olduğunu burada anlatmak durumunda kalsam kendimden utanırım. Bugün ligde dört yüz yirmi sekiz maça çıkmış, Galatasaray'ın yedi şampiyonluğunda bizzat emeği olan bir kaptanımızdan bahsediyoruz. Konya maçında Muslera, Bülent Korkmaz'a ait olan en fazla ligde maç oynayan oyuncu rekorunu kıracak. Geçen hafta dört yüz yirmi sekiz maçla bu rekoru egale etti. Konya karşısında da dört yüz yirmi dokuzuncu maçla bu rekoru kıracak. Bizim çok büyük bir oyuncumuz. Kendisine bugüne kadar çok maçta çok şey borçluyuz. Onun ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu tüm Galatasaray camiası biliyor, taraftarımız biliyor. Bugün yapmamız gereken kaptanımıza, efsanemize sahip çıkmak. Galatasaray taraftarının en büyük gücü, ta Ali Sami Yen'den gelen, genlerimizde olan şey, oyuncularımıza destek olmak. Onlara sahip çıkmak, ihtiyaçları olan itici gücü vermek. Ben cumartesi günü burada gene elli bin aslanla tüm oyuncularımıza, başta kaptanımız Muslera'ya en büyük desteği yine bizim taraftarımızın vereceğine inanıyorum. Evet, bugün onları mutlu edemedik. Bir takım tepkiler oldu. Bu mutsuzluğun getirdiği bir tepki olarak, geçici ve anlık bir şey olarak kabul ediyoruz. Bizim taraftarımız kendi oyuncusunu protesto etmez. Bizim taraftarımız kendi oyuncusu için gereken her türlü fedakarlığı ve desteği verir. Bunun böyle olduğunu da cumartesi günü dünya alem tekrar görecek.
Evet, Serhan Bey'le
Güzel Bey, aslında tabii ki bu maç e, transferlerin konuşacağı bir dönem değil ama sizin de çok çalıştığınız, çok emek sarf ettiğinizi de biliyoruz transferler için. Ama yedek kulübeye baktığımızda da yedek kulübede yetersiz olduğunu görebiliyoruz. Bu anlamda e, Galatasaray taraftarı tabii ki transfer bekliyor. Galatasaray'ın da bir defans e, yedek kulübesi anlamında onarılmaya ihtiyacı var. En yakın zaman ne zaman onu söylemeye ihtiyacı söylerseniz, yani şu zaman gelebilir.
Yani transfer her an olabilir. Yarın bir transfer yapabiliriz. Hafta sonuna kadar birkaç tane transfer yapabiliriz. Ama böyle süreye bağlı kalmanın anlamı yok. Biz kulübemizi de sahadaki kadromuzu da güçlendirmek için belirlediğimiz eksikleri tamamlamak için çalışıyoruz. Sadece ben çalışmıyorum. Maruf Güneş, Abdullah Kavukçu hep birlikte Galatasaray için en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Çok belli noktalara kat edi- noktalara gelmiş, mesafeler kat edilmiş önemli transfer hamlelerimiz var. Bence bu konuda herkes müsterih olsun. Galatasaray kendisine lazım olan takviyeleri bu dönem yapacaktır.
Başkanın son durumu nedir? Onu da bilgi verirseniz, başkanla da görüşüyorsunuz siz yakından.
Görüşüyoruz. Başkanımız kulübümüzün yaptığı açıklamalara görüldüğü gibi bir ameliyat geçirdi. Şu anda sağlığı gayet yerinde. Hastanede e, tedavisine devam ediliyor. Son derece iyi vaziyette. Kendisiyle her an iletişim halindeyiz. Her anında Galatasaray'la ilgilenmeye devam ediyor. Çok yakında da aramızda olacaktır.
son soru olsun Çağatay Bey.
Sayın Başkan, çok merak edildiği için soracağım. elli bin aslanı aslında Konyaspor maçında destek vermeye çağırdınız. Ancak son e, mücadelede stadın neredeyse yarısı bir blok kapama cezası almıştı ve üç kişiye bilet devir hakkı var. Bu konuda bir değişiklik olacak mı bir maç için?
Burada gerekeni yapacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Galatasaray elli bin aslanı her türlü buraya getirir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Biz kenetlendiğimiz zaman aşamayacağımız hiçbir zorluk yok. Bugün bizim bu ortamdan kendilerine bir takım e, avantaj çıkaracağını düşünenler cumartesi günü ve haftaya perşembe günkü Ajax maçında tekrar bir hayal kırıklığına ve hüsrana uygulayacaklar. Dimdik yolumuza devam edeceğiz. Biz takımımıza, taraftarımıza inanıyoruz. Birlikte neler başardığımızı geçmişte görmüştük. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Uzun maratonlarda böyle istenmeyen sonuçlar oluyor. Bunlar futbolun içinde var. Önemli olan yolunuza kendinize güvenerek devam etmek. Oyuncularımıza güveniyoruz, taraftarımıza güveniyoruz. Birlikte çok büyük mücadeleler verebileceğimize.
Bizde yaşanan, Bolu'da yaşanan çok büyük bir facia ile yaşa- başladık ve e, ölenlere rahmet, e, yaralılara da bir an önce sağlık, şifa diliyorum. İnşallah tekrar böyle bir şey e, başımıza gelmez. Bunun üzüntüsünü bugün e, maçtan önce çok büyük yaşayarak başladık. Maça gelince tabii ki e, golle başladık. Yani e, kendi sahamızda kazanmak için e, bence oyun olarak da e, ilk yarı belki yediğimiz gole kadar rakibimize hiç pozisyon vermeden e, pozisyonlara girerek topu sahip olarak ve e, oyunu domine ederek e, yolumuza devam ettik. İlk yarının sonunda yediğimiz gol iki bir, devamında ikinci yarıya baktığımda üç bir sonrası da yine pozisyonlarımız vardı. Farkı yukarıya götürebilirdik. Rakibimizin hamleleri oldu oyun içerisinde. Maç üç ikiye gelince tabii ki rakip daha çok oyun içine girmek istedi. Biz de dördüncü golü bulmak için bir yandan hem çabamız oldu. Savunma kısmında belki dördüncü gol öncesi de hızlı hücuma çıkıp oradan daha altı kişi kaldığımız savunmada bir pozisyonda üçüncü golü yedik. Tabii ki altı kişi de olsak rakipten hep fazlaydık. Yani bütün gollerde rakipten daha fazlaydık. Duran toptan yediğimiz golde de aynı şekilde. Burada hatalarımız oldu, yanlışlarımız oldu. Ama genel performans olarak bana sorarsanız bugün yine çok ürettik, çok gol attık, çok pozisyona girdik. Daha domine ettiğimiz maçlardan biriydi. Ama burada yemememiz gereken golleri de yedik. Bu yüzden üzgünüz. Berabere bittiği için üzgünüz. Ama ben oyuncularıma gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Bütün Galatasaray'a olan aidiyetleriyle burada taraftarla birleşerek taraftarımız da yine muhteşemdi. Çok koştular, çok mücadele ettiler. Dört günde bir maç oynuyoruz. E, bu tempo içerisinde onlar da çok büyük bir mücadele veriyor. Hepsi çok iyi niyetli ve en iyisini yapmaya çalışıyorlar. Ben e, bu oyuncu grubuyla gurur duyuyorum.
Tabii ki bugün maç için üzüldük ama e, önemli değil. Bir sonraki maç kazanmak için elimizden geleni yapacağız ve e, ilk sekizin içerisinde yer almak için e, Ajax maçını kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Bu bizim için önemli. E, buna odaklanacağız. Taraftarımıza da demin söylediğim gibi yani oyun içerisinde çok büyük bölümde üç üç sonrası tabii ki ufak tefek e, şeyler oluyor. Yani bunları da çok fazla e, abartmamak gerekiyor. Yani orada duygusal bir reaksiyon herkesten çıkabiliyor. O yüzden ama maçın sonunda da yine takım kaptanımızı tribüne çağrılmaları Galatasaray takımına nasıl destek olduğunu taraftarımızın net bir şekilde gösteriyor. E, bu birliktelikle inşallah hem şampiyonluğa ulaşacağız hem Avrupa'da devam edeceğiz. E, özellikle e, hafta sonu oynayacağımız, cumartesi oynayacağımız Konyaspor maçında yine onların e, istedikleri, onlara yakışır şekilde e, bir oyunda sahada olacağız. Oyuncularıma çok güveniyorum. Tekrar toparlanıp hafta sonu bu oyunu yine oynayacağız. Daha iyisini yapacağız. Kazanmak için elimizden gelenin daha fazlasını yapacağız. Ve burada taraftarımızla tekrar birleşmek istiyoruz. E, şampiyonluk yolunda önemli bir maç. altı puanlık fark var e, biliyorsunuz. Bunu daha yukarı çekmek için bizim için çok önemli bir hafta. E, hiç moralimizi bozmadan bence doğrularımızı arttırarak, yanlışlarımızı da tekrar gözden geçirerek hafta sonuna hazırlanacağız. O yüzden genel olarak oyuncularımın performansından memnunum. Çok mücadele ettiler, çok koştular, çok bastılar. O presi yapmaya çalıştılar e, ama sonunda yediğimiz üçüncü golden sonra yani dördüncü golü atma şansı da geldi. Bu arada son dakikalarda, son on dakikada bu şansları da yakaladık. Atamadık. E, dediğim gibi oyuncularıma e, aynı şekilde güveniyorum. Yani bu maçtan önce nasıl güveniyorsam bu maçtan sonra da aynı şekilde güveniyorum.
Emrah Bey, mikrofon alabilir miyiz?
Hocam geçmiş olsun. Emre Oktay, Anadolu Ajansı. E, Muslera bu kulübün yaşayan efsanesi. E, iki bin on birden beri burada kazanmadığı kupa, elde etmediği başarı kalmadı ama bugün e, taraftarın bir bölümünün tepkisiyle karşılaştı. Siz içeride kendisiyle konuştunuz mu? Ruh hali ve e, durumu nasıl?
Ya ben o pozisyonu doğru değerlendirmek lazım. Geriye oynanan bir pastan sonra bir ıslık oldu orada. Yani orada Muslera'ya top gitti diye Muslera'ya olan bir ıslık değildi. O top geriye oynandığı için orada bir ıslık çıktı. Yani Muslera'ya yapılan bir tepki olarak görmemek lazım. Hem maç içerisinde hem maçtan sonra da taraftarımızın kaptanımıza ne kadar sahip çıktığını gördük. Ee, biz de sahip çıkacağız. Yani o bizim için çok önemli, çok değerli. Ee, ve e, gerçekten bu kulüp için çok önemli hizmet etti. Yani bugünkü maçta da Muslera ile ilgili e, çok net bir şey söyleyemezsiniz. Yani Her futbolcu yani çok net bir hata yaptığını düşünmüyorum açıkçası maçla ilgili. Ama e, burada her futbolcunun hatası oluyor. E, kaleye gelen top, e, vurulan top, kornerdeki dizilişimiz, son goldeki dizilişimiz, yani orada rakibe daha yakın olmamız gerekiyordu. Yani birçok şey, birçok oyuncu için birçok şeyi sayabiliriz. Veya işte üç iki iken işte hücuma geriye dönüşteki eksiklerimizi sayabiliriz. Ama burada yani kalecimizle ilgili, özellikle ikinci yarıyla ilgili hiçbir şey söyleyemeyiz yani.
Mustafa Bey.
Hocam geçmiş olsun. Mustafa Mandev, T V Spor. Ee, geçtiğimiz sezon Süper Lig'de otuz sekiz maç sonunda yirmi altı gol yiyen bir Galatasaray vardı.
Evet.
Bu sezon ligde on dokuz maçta yirmi iki gol yedi Galatasaray. Ee, Avrupa Ligi'nde yedi maçta on dört gol. Öne geçilip puan kaybedilen maçlar da var. Savunma konsantrasyonu konusunda bir problem olduğunu düşünüyor musunuz? Teşekkürler.
Yani yediğimiz goller tabii ki pozisyon çok vermesek de çok gol yedik bence. Yani burada çok fazla pozisyon verip çok gol yeseydik bu bizim için daha üzücü bir tablo olurdu ama yani bugün de baktığımızda işte rakip totalde altı şut atmış, üç kaleyi tutmuş. Yani e, burada çok büyük e, savunma zaaflarından çok e, orada yani hem rakibimizin bitiriciliği hem de bizim daha yakın oynamamız gerekiyordu. Aslında ikinci yarı yediğimiz iki gole de baktığınızda hem kornerde e, yakın oynasak veya topa gitsek topa vuracağız. Son golde rakibimize dokunsak, yakın oynasak e, gol olmayacak. Yani çok net pozisyonlar vermeden bugün üç tane gol yedik. Yani o yüzden hep şu var, yani devamlı bunu duyuyoruz artık. Hep savunma, yani Galatasaray savunma yapması lazım, Galatasaray savunma yapması lazım. Tabii ki o savunma yapıyoruz. Yani ilk yarıda çok iyi yaptık onu belli bölümlerde. Çekilerek de yaptık, baskıyla da yaptık. Ama e, top av, e, taça mı çıktı? Yani taça çıkmış gibi gözüküyor e, şeyde, videoda. E, taça mı çıktı derken bir duraksama, e, bir koşu, gol yedik ve yani aslında sizin hücum için ürettiklerinizin dışında çok çabuk, yani kötü bir gol yedik yani. E, ikinci yarı dediğim gibi o duran top, son pozisyon, yani onun dışında rakibinizin böyle net pozisyonunu e, hatırlamadan maçı bitirdik ama yani burada gol yediğiniz anda tabii ki savunma öne çıkıyor ama e, bizim asıl isteğimiz tabii ki hem hücum edip hem iyi savunma yapmak. E, ikisini de yapmak. Yani bize e, zorla şu dayatılmaya çalışılıyor. Yani Galatasaray savunma oynasın, Galatasaray e, geride beklesin, Galatasaray on kişiyle geride beklesin, kendi yarı sahasında beklesin. Yani, yani bunu hiç oynamadık. E, bundan sonra da oynamayacağız yani. Tabii ki ama savunma yapacağız yani daha iyi savunma yapacağız. Savunmayı biraz daha düşüneceğiz. Ama e, yani bizim oyunumuzu e, Değiştirmek yani burada e, dediğim gibi yani hücum özelliklerimizi, hücum gücümüzü ve Galatasaray takımı kadrosunu, bu e, elimizdeki oyuncu kalitesini e, hücumda e, daha net bir şekilde kullanacağız. Yani o dominant oyunu devam ettireceğiz ama yani şeye de katılıyorum. Tabii ki gol yemek, bu kadar gol yemek, yani bu sezon baktığımızda e, burada da eksiklerimiz var. E, bunu da e, düzelteceğiz, yani daha çok çalışacağız. Tabii transfer dönemi geldi. Burada e, takviye yapacağız. Yani kadromuza takviyeler yapacağız hem lig için hem Avrupa için. E, burada da savunmayı da e, biraz daha e, düzelteceğiz. Yani dediğim gibi az pozisyon verip çok gol yiyoruz. Yani burada da e, daha konsantre, özellikle kendi e, ceza sahamız içerisinde daha konsantre bir şekilde olacağız.